Herkese merhaba arkadaşlar. Bölgenin en güzel, en uygun fiyatlı villasını tanıtmaya geldim. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir villa. 3+1 akıllı sistem, havuzlu, kendine ait park alanı bulunan gerçekten güzel bir villa izleyeceksiniz. Ben bu villayı sevdim, eminim siz de seveceksiniz. Fiyatımız ne? 8 milyon 800 bin TL. Akıllı sistem, her şeyle yapılmış, eksiksiz bir villa sahibi olabilirsiniz. Ev gerçekten güzel. Merkeze, sağlık ocağına, semt pazarına, denize de çok yakın mesafede. Araç park yerini bir gösterelim mi? Güzel bir araç park yerimiz var. Zaten bir cam korkuluk yapılmış. İstenirse üst tarafı da kapattırılabilir. Hemen yan tarafında da güzel bir havuzumuz var. Havuz da gayet geniş, güzel duruyor. Seramikler çok güzel. Hep alışık olduğumuz seramiklerin dışında farklı bir seramik kullanılmış. Güzel olmuş. Hazır havada güneşliyken çekimi hemen yapalım istedik. Şöyle köşeden bir gösterelim. Şu led aydınlatmalar düşmüş. Bunlar tekrardan yerine silikonla yapıştırılacak. Güzel bir ev. Dış cephesi de çok şık. Hava çok rüzgarlı, bu yüzden drone'u çok yükseğe kaldıramayacağız. Sadece birkaç tane görüntü alacağız. Akıllı sistem. Alt katta salon mutfağımız var. Yukarıda da 3 adet odamız var. Taş kaplamalar bahçe duvarlarında yapılmış. Gayet de güzel yeşil alanlarımız var. Bakar mısınız palmiye ne kadar güzel büyümüş, değil mi? Çok güzel. Tabii bir ağaçların biraz daha budanması lazım. Bir bahçenin temizlenmesi lazım. Dış cephe mineral sıva gayet güzel arkadaşlar. Mineral sıva yaptırın. Köpük kullandırmayın. Evin dış cephesinde köpük kırılıyor ve kırıldıktan sonra da o çok çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. Gayet güzel bir ev sahibi olacaksınız. 8 milyon 800 bin TL. Aslında 270 bin euro civarında bir rakam yapıyor. Euro üzerinden satıyorlar ama biz TL kuruyla birlikte söylüyoruz. Şu an arka arka yürüyorum ben çünkü çok rüzgarlı hava. Sesim nasıl gelecek size bilmiyorum. Şöyle köşeden de bir yan tarafı gösterelim. Sonra evin içerisine gireceğiz. Ev gayet güzel. Çevrede artık fiyatlar 10 milyonun üstünde. Burası 8 milyon 800 bin TL'ye alınabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi. Burası mutfaktan çıkabileceğimiz teras alanı, istenirse kış bahçesi gibi de kapattırabilirsiniz. Ön tarafımız park alanı. Onu da söyleyelim. Ön tarafımıza bir arsa gelmeyecek. Yani bir ev gelmeyecek. Arsa değil arkadaşlar. Ön tarafımız park alanı. Girişimiz bu şekilde ama biz yan taraftan gireceğiz. Gayet güzel bir giriş kapımız var. Şöyle ön tarafı tekrar bir gösterelim. Sonrasında içeriye doğru yavaş yavaş geçelim. Havuzumuz çok güzel dedik. Ön tarafımız park alanı. Önümüz kapanmıyor. Bölgeyi görüyorsunuz zaten, kalabalık bir bölge. Yaşam olan, yaz kış yaşanabilen bir bölge. Sağlık ocağına ve şurada hemen bir tane özel kolej var. Eğer okuyan bir çocuğunuz varsa da koleje de çok yakın. Denize de maksimum 2 kilometre mesafede. Altınkum'a da 4 kilometrelik bir mesafemiz var dedik. Hemen içeriye girelim. Hava soğuk. Üşümeye başladık değil mi? Bugün çok soğuk. Dün bir fırtına vardı gece. Eğer Didim'e gelecekseniz arkadaşlar bu aralar biraz rüzgarlı ve soğuk bir havadayız. Ama tabii ki yine İç Anadolu'yla kıyasladığımızda muhteşem bir havamız var. Onun da hakkını yemeyelim. Çok güzel bir havamız var. Gayet güzel bir salon. 60'a 120 seramik yapılmış. Tavan yüksekliği 2.95. LED spot aydınlatmalar var. Ortada bir merdiven görüyorsunuz. Giriş kapısının tam karşısında. İstenirse bu koridor birkaç tane ahşap sütunla biraz daha uzatılabilir. Çok da güzel olur. Bence harika olur. Burada audio sistem, akıllı kumanda paneli var arkadaşlar. Evinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Klima tesisatları da gördüğünüz gibi hazır. Televizyon tesisat alanı buraya yerleştirilmiş. Güzel bir oturma grubuyla harika olur. Yemek masasını buraya koymanıza gerek yok. Salonda yeteri kadar alanımız var. Birazdan göstereceğim. Gayet güzel bir salon mutfağımız var. Burada da vestiyerimiz mevcut. Bu şekilde aynalı bir vestiyer yapmışlar. Hem boy aynası olarak kullanabilirsiniz hem de gayet şık duruyor. Bunun karşısında bir lavabo var. Buraya hızlıca bir bakalım mı? Şimdi misafirlerin kullanabileceği bir lavabomuz var arkadaşlar. Burada gayet güzel. Seramikler de güzel olmuş. Bak ben burada olsam ne yaparım biliyor musun? Burası benim olsa. Ahşap sütunları çapraz yerleştiririm. Oraya ve şuraya 4-5 tane sütun yerleştirerek şurayı tamamen bir antre haline getiririm. Hem açık hem kapalı gibi gözükür. Hem lavabonun hem de salonun, mutfağın birbiriyle bağlantısını bir nebze de olsa kapatmış olurum. Çok daha güzel kullanışlı olacaktır. Şimdi geldik mutfak kısmına. Çimstone tezgahımız var. Tezgah arasında 60'a 120 seramik füme camlar kullanılmış. Üstte ve altta lake dolaplarımız var. Ve alt tarafta da led aydınlatma kullanılmış. Artı sürgülü bir pencereyle dışarıya çıkabiliyorsunuz. Raylı spotlar var. Bunları yakmadık çünkü kameranın lensinde bir sıkıntı yaratıyor. Ve şu alanı da bakın arkadaşlar, şu alanı da yemek masası alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Yeter mi buraya? Gayet yeter. 6 kişilik bir masa yeter. Ama 8 kişiye çıkartmak isterseniz salonda bir yer ayarlamanız gerekecek. Buradan zaten dışarıya çıkabiliyorsunuz dedik. Şöyle köşeye kadar git. Bir daha gösterelim salon mutfağı. Sonrasında yukarıya doğru çıkalım. Akıllı sistem dedik. Doğalgaz tesisatı var. 60'a 120 seramikle spot aydınlatma, akıllı sistem. Ev güzel. Arsamız kaç metreydi? 250 metre arsamız var arkadaşlar. 250 metrekare arsa içerisinde. Gayet geniş merdivenlerimiz var. Ben bu tarz merdivenleri seviyorum. Gerçekten çok güzel. Rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Şimdi yukarıda 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hepsine bakacağız. Odalar da geniş. Şöyle merdiven boşluğunu, koridoru bir gösterelim. Sonrasında içeriye doğru gidelim. Gayet güzel bir koridorumuz var. Şöyle baktığımızda iki tane sabit pencere, ortaya güzel bir aplik. Yukarıda da led spot aydınlatmalarla aydınlatması çok güzel olmuş. Alarm sistemi de zaten hazır. Gayet güzel değil mi? Geniş koridor.
Tabii şuradan bir led aydınlatma avize muhteşem olur. Hemen buraya bakalım mı? İlk önce odaya mı? Odaya bakalım ilk önce. Şimdi burası neden karanlık? Neden karanlık? Hemen söyleyeceğim. Füme camlar kullanıldı arkadaşlar burada. Füme camlar gün ışığından rahatsız olmayın diye yatak karşıya gelecek. Buraya bir dolap ya da yatağı böyle dolabı karşıya da yerleştirebilirsiniz. Güzel olacaktır. Şu bölüme de istediğiniz gibi makyaj masası sığdırabilirsiniz. Şu balkona da bir bakalım hemen hızlıca. Güzel bir balkonumuz var. Isı pompasının yeri burada. Buraya yerleştirebilirsiniz. Şöyle baktığınızda arkadaşlar zaten komple doldu buralar. Yakında tamamen dolacaktır. 1-2 sene önce gelmiş olsaydınız burada incin top oynuyordu. Ama şu an insanlar akın akın bu bölgeye geliyor. Neden? Çünkü Didim'in yatay mimarisine sahip nadir yerlerinden bir tanesi, tamamı villa imarlı, 15-30 imarlı ve tamamı yeni villalardan oluşan bir bölge. Eski villa burada bulmak çok zor. Bir tane site var hemen şu arkada, Zonguldaklar sitesi. Başka bir yer yoktu. Her taraf bomboştu ama buralar şimdi artık değer kazandı. Şimdi bu banyoyu ben çok sevdim. Hatta bu bölgede sevdiğim banyolardan, nadiren sevdiğim banyolardan bir tanesi diyebilirim. Neden? Çünkü arkadaşlar çok geniş bir kullanımı var. Bakın burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için yerimiz var. Duşakabinin içerisi laminat görünümlü seramikle kaplanmış, hatta 1-2 santim de aşağıda yapılmış. Güzel olmuş. Duşakabin burada olmuş. Çünkü geniş bir alan var. İstediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. 90 santim bir boşluğu var. Nişte yapılmış, yatay bir pencere de yerleştirilmiş. Havalandırma için amber ışığında led ve beyaz ışıkta spotlar kullanılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı, üst tarafa biblo ya da işte koku koyabilirsiniz. Burada ECA'nın muslukları kullanılmış. ECA ve Vitra çok iyi ürünler. Tabii havluğa kadar burada her şey var. Bu evde hiç oturulmadı değil, oturuldu. Ne kadar oturuldu? Maksimum 2 ay oturuldu. Sahibi yurt dışında. Tekrardan yurt dışına gitti galiba. Şimdi iki tane odamız var. İkisine de bakacağız. Bunlardan bir tanesi ebeveyn banyo olur. Hemen yandaki odaya geçelim. İşte bakın odalar karanlık gözüküyor ama değil arkadaşlar. Şurayı açtığımda anlayacaksınız. Füme camlar kullanılınca aslında füme camların kullanılması çok daha mantıklı. Bunun nedenini de söyleyelim. Gün batımı hemen bizim ön tarafımız. Bu yüzden güneş vurduğunda evin içini çok sıcak yapar. Yaz aylarında özellikle burada batı cephe evler, emin olun oturmak o kadar bir zulüm ki. Bu yüzden arkadaşlar batı cephe ise eviniz füme cam yaptırın. Ya da panjuru da kapatabilirsiniz ama sürekli de panjur kapalı oturamazsınız. Yatak başlığı böyle. Buraya da bir dolap sığdırılabilir. Çocuk odamızda bu şekilde 60'a 120 seramik var. Hemen geldik yan tarafa. Şimdi yan tarafa gelir gelmez yine o karanlığı ben hemen ortadan bir kaldırayım. Şöyle bir açayım şurayı. Bir aydınlık olsun. Günümüzü aydınlatalım.
Banyo lavaboya bir bakalım mı? Ebeveyn banyomuz gayet geniş, güzel bir ebeveyn banyomuz var. Yine duşakabinin içerisinde laminat görünümlü seramik. Burada güzel bir lavabomuz var. İşte buraya rahat rahat sığabiliyorsunuz değil mi? Harika olmuş. Burada da Vitra'nın gömme rezervuarı, pencereler zaten dışarıya verilmiş havalandırma. Güzel, şık, tertemiz. Devam edelim. Böyle de bir yatak odamız var. Yatak bu şekilde gelecek. Sağ tarafa dolap yerleştirirsiniz. Karşıya bir makyaj masası çok rahatlıkla sığar. Klima tesisatı da karşıya alınmış. Artı güzel bir avize de şart bu odaya. En azından bu odaya şart. Diğer odalarda olmasa da bu odada şart. Korkuluklar camdan yapılmış. Şu an mesela ben ölçülerini aldırdım. İki katlı hemen hemen aynı metrekarelerde. Benimki biraz daha büyük. 115 bin lira tuttu arkadaşlar şu sadece şu pencereler, camlar, korkuluklar 115 bin TL tuttu, düşünün. Artık fiyatlar o kadar yükseldi ki aldı başını gidiyor. Şöyle ön tarafı bir göstersene. Güzel bir havuzumuz var, araç park yerimiz var. Ön tarafımız dediğim gibi yeşil alan ve karşı taraf şu tepe kısmı da devlet arazisi. Önümüz kapanmıyor. Balkonumuz da güzel, evimiz de güzel. Fiyatımız neydi? 8 milyon 800 bin TL'ye alınabilecek güzel bir villa. Tabii ki bütçeyle alakalı daha uygun fiyatlı yerlerimiz de var, daha pahalı yerlerimiz de var. Ama kaliteyi de ucuza alamazsınız arkadaşlar. Ben ucuza ev aldım demeyin. Çünkü hiç bir kaliteli ürünü ucuza alamazsınız. Ama her pahalıya aldığınız ürün de kaliteli olmayabilir. Bu yüzden daha dikkatli yatırım yapmak gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.